İstanbul'un merkezinden 900 kilometre uzakta, ülkenin güneyindeyiz. Burası Türkçenin kalbi Karaman'ın Ermenek ilçesi. Karamanoğulları Beyliği'nin başkenti olan bu ilçe, geleneksel yapısını korumayı başarmış, dağların ardında sineye çekilmiş ve muhteşem manzarasıyla her daim gözlerimizi kamaştırmayı başarmıştır. Dünyanın en büyük ve üçüncü mağarası olan Maraspoli Mağarası, 14. yüzyıldan bu yana varlığını korumuş Tol Medresesi'nin yanı sıra bu şehrin asıl simgesi Turkuaz Gölü diyebiliriz. Adını renginden alan Ermenek Turkuaz Gölü bir baraj havzasıdır. Teknelerle ve su sporlarıyla ilçe turizmine katkı sağlayan, çevresinde keyifli vakitler geçirilebilecek bu barajın suyunu ise çoğu alanda ilkleri başarmış olan bir gövde tutmaktadır. Belgeselimizin de konusu olan Ermenek Barajı. Enerji, hayatımızın olmazsa olmazı, düzenin en temel parçası, dünyanın endüstriyel, ticari ihtiyaçları ve toplumsal refah için gerekli en temel niteliktir. İthalattan ihracata, üretimden ulaşıma kadar dokunur yaşamımıza. Atalarımız her zaman üretmek berekettir. Üreten bir toplum, yücelen bir toplumdur. Üretmek, gelişmişliğin başıdır derlerdi. Ve karşınızda üretilen en büyük yapılardan olan Ermenek Barajı. Kurulu gücü 306 megawatt olan ve her yıl 1 milyar 669 milyon kilowatt saat enerji üreten Ermenek Barajı'nın yapımına 1600 işçi ve mühendisin katılımıyla beraber 2002 yılında başlanmış ve 7 yıl içinde bitirilmiştir. 2008 senesinde ilk temeli atılan baraj gövdesi ise 2009 yılında tamamlanmış ve su tutmaya başlamıştır. Kendi statüsünde Türkiye'nin en büyük 3. barajı olan Ermenek Barajı, 218 metre gövde yüksekliği ile 4,5 milyar metreküp su tutabilme hacmine sahiptir.
Bir barajın inşası sırasında ilk defa teleferik sistemi kullanılmış olan Ermenek Barajı bir ilke daha imza atmıştır. Üzerinden yol geçen ilk baraj gövdesi. Gövde üzerinden geçirilen yol sayesinde Ermenek'i Mersin'e, Anamur'a, Gülnar'a, Aydıncık'a ve daha nice güzel şehirlerimize bağlamaktadır. Bu bağlamda Ermenek, Akdeniz'e geçişte de büyük bir kapı konumuna gelmiştir. Bu sıfatlar gösteriyor ki Ermenek Barajı aslında Türkiye'deki barajlar için kalfalığın ve ilklerin bir eseriydi. Tıpkı koca Mimar Sinan'ın Süleymaniye Camisi gibi bir o kadar sıra dışı, bir o kadar da baştan çıkarıcı. Önemli bir soruna değinmemiz gerekiyor. Tabiat çok fazla su barındırır ve su eşik değeri aşarsa kaçınılmaz bir felaketle karşı karşıya kalabiliriz. Peki buna karşı nasıl bir önlem alınmış dersiniz? Ermenek Barajı'na gelen sular, görmüş olduğunuz 6 metre çapındaki iki dolu savak tünelinden dışarı doğru atılıyor. 448 ve 471 metre uzunluğuna sahip olan bu tünellerden her biri saniyede tam 493 metreküp suyu dışarı atmaktadır. 1 metreküp suyun 1000 litreye eşit olduğunu bilenler için oldukça büyük kuvvette bir su kütlesiyle karşı karşıya olduğumuz ortadadır. Böylesine bir su kütlesinin enerjisini kırmak için iki su jeti havada çarpıştırılıyor ve enerjisi kırılan su dere yatağına alınarak sıradaki durağı olan bir diğer baraja, Gezende Barajı'na aktarılıyor. Gezende Barajı'nda tekrar enerji üretmek amacıyla kullanılan su, Akdeniz'e dökülmeden önce özel işletmelere ait 3 regülatörden daha geçerek enerji üretiyor ve böylece son durağı olan Akdeniz'e ulaşıyor.
Gezimizin sonuna yaklaşırken tekrar arabalara atlıyor ve korkutucu büyüklüğü karşısında hayrete düştüğümüz devasa bir tünele giriyoruz. Gövdeden tam 218 metre aşağıda dipsavak olarak adlandırılan dolu savaklarla aynı işlevi gören bir sistem daha karşımıza çıkıyor. 2012 senesinde test için açılmış olan bu sisteme daha sonra ihtiyaç duyulmamış. Dipsavaklardan ayrıldıktan hemen sonra araçların sığmadığı kilometrelerce uzunluktaki bu tünellere ulaşıyoruz.
Ermenek Barajı'nı inşa eden mühendisler, yamaçlara çapraz, yatay ve dikey şekilde olmak üzere 820 tane enjeksiyon yapmış ve bu sayede gövdenin baskısını almayı ve sızdırmazlığı sağlamayı amaçlamışlardır. Tüm güvenlik önlemlerinin had safhada olduğu sismografik cihazlar ve son teknoloji ölçüm cihazlarıyla sürekli kontrol altında tutulan bu gövdenin üzerindeki bir başka sistem sayesinde baraj personeli her sabah sıcaklık, buharlaşma, rüzgar ve yağış değerleri gibi verileri aksatmadan ölçebiliyor ve bu veriler kayıt altında tutuluyor. İşte bizim havasına, suyuna, taşına ve toprağına gönül verdiğimiz memleketimiz ve onun koca eseri. Yolu düşen herkesi bu cennette ağırlamaktan onur duyarız.